Yorumsuz kıyafetlere hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Noel özel bölümümüzde sizler için birbirinden geceliğe benzeyen kıyafetler buldum. Çünkü Mirendyol'a girdiğimizde Noel ya da yılbaşı yazdığımızda çok ilginç kıyafetler çıkıyor ve bu kıyafetlerden herhangi birini alsam acaba üzerimde nasıl olur dediğinizde işte o kişi sizin yardımınıza koşuyor. Bugün sizler için yılbaşına özel bir sürü kıyafet satın aldım. İsterseniz bugünkü özel jürilerimizi tanıyalım.
Evet arkadaşlar, ben Asiy Hwang, bildiğiniz gibi 4 bölümdür. Şimdi 5. bölümde de yine konuk oldum. Büyük ihtimal bir 100. bölüme kadar gideriz arka sokaklar diye düşünüyorum. Kore'de geri dönüşüm uzmanıyım. Bugün yine Merve Hanım bizi davet etti. Bakalım yemek falan ısmarlamadı daha da bakalım.
Ben Özgür Secrets'ın CEO'su Özgür Wings arkadaşlar. Bugün Merve'nin yapacağı kombinleri puanlamayı düşünüyorum. Bakalım beğenecek miyim? Ben de tam yılbaşı için kendime kombin düşünüyorum. Nasıl bir şey giysem diye. Bence Bülent Yol'dan güzel şeyler almıştır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Angelo. Yılbaşı geldi arkadaşlar. Çok mutluyuz. Çok güzel bir yıl bizleri bekliyor. Bildiğiniz üzere İtalya'da taki ve tasarım uzmanıyım. Bugünkü Merve'nin kıyafetleri için çok heyecanlıyım. Bakalım bizlere neler sunacak.
Açın.
<gasps> Wow.
Merve Hanım, gördüğüm en güzel yılbaşı kadını.
Yılbaşı kadını.
Bu ne Merve Hanım ya? Jeneratör gibi.
Ne gibi?
Jeneratör, jartetor, jeneratör.
Jartiyer ama jartiyer giymemiş zaten.
Ama onun gibi.
Hayır.
Ne demek, ne kastediyorsunuz onu anlamadım.
Gecelik gibi Merve Hanım.
Asi Bey, dakika bir gol bir yani.
Hiç beğenmedim.
Sizi anlayamıyorum gerçekten.
Ya siz de taktınız şu dakika bir gol bire.
Bir de ama açık bir yerim yok ki. Hani mesela göğsüm kapalı, bacağım da mesela çok kısa da değil.
Yani biraz kısa ama yani dizlerinize kadar gelebilir.
Şöyle bir dönebilir miyiz? Aa, yırtmacı çok güzelmiş. Yırtmacını göster.
Ben hiç beğenmedim. Merve Hanım, bunu nerede giymeyi düşünüyorsunuz peki?
Ya bunu <laughs> belki üzerine bir kürk alabilirsin. Bak üzerine bir kürkle mesela böyle beyaz bir kürkle bence güzel kombinlenebilir.
Kürk de bayağı uzun olması lazım, böyle topuklarınıza kadar falan gelmesi lazım.
Merve Hanım, bence Asi Bey'i yeni yılda mağarasına gönderelim. En güzel, herkes kurtulmuş olur.
Yeni yılda siz niye geldiniz mesela? Yeni yıl bölümüne siz niye geldiniz? Takıların yeni yılla ne alakası var mesela?
Nasıl yeni yıl işte bak yani.
Takı ben olsam ne takardım biliyor musun? Şöyle bir melek kanadı. Müthiş olurdu. Ve yürüdükçe böyle catwalk yaparken o melek kanadı arkada böyle sallanacaktı.
Benim puanım
Dur ya, ne puanı?
Merve Hanım, size yine Candora'dan çok güzel bir kulaklık getirdim. Özel koleksiyon olduğu için hemen takmak istiyorum izninizle.
<laughs> Tamam. Özel koleksiyon takalım Ahmet Bey.
ne? Bluetooth'lu kulaklık mı?
Hayır.
Ay tuvalet kağıdı zannettim.
A kalite.
<laughs> İki tane <laughs> tuvalet kağıdı gibi.
Tuvalet kağıdı değildir. A kalite çok güzel bir kulaklık.
Çok güzel oldu.
Bence hiç yakışmadığını düşünüyorum Ahmet Bey.
Neden yakışmadığını düşünüyorsunuz Asi Bey?
Mesela bacaklarınız falan üşür, kulağınız zaten üşümeyecek. Niye kulağınızı kapatıyorsunuz? Mantıklı değil mi?
Bacağımıza da bir şey takıl, siz getirseydiniz.
Tozluk olabilirdi.
Madem bu kadar laf ediyorsun, sen getirseydin.
Getirirdim ama getiremedim. Gümrükte kaldı malzemeler.
Anlıyorum. Bu arada ben de yorum yapacak olursam bence kıyafetin dokusu gerçekten bu arada Asi Bey'in dediği gibi biraz gecelik gibi. Saten mi denir buna? Ya burası kadife gibi üstü, içi şey yani böyle. Bunun dışında tabii siz de dokunun.
Ben şuna dokunacağım.
Nereden dokunsam bilemedim Merve Hanım. <laughs> Şuradan
Mesela şunlar
<laughs>
dokunsam sıkıntı.
Şuradan dokun, şuradan.
çok mesela şey bence.
Kürk şeysi gibi.
Bu nerede giyilir acaba?
Ya işte dedim ya, partiye gidersin ama üzerine
Evet, kadife. Hepimiz elledik.
Şey gibi.
<laughs> bir elleyeyim bakayım.
<laughs>
Restoranlarda masa üzeri örtüsü gibi.
Ama mesela fotoğrafında, şimdi size fotoğrafını da göstereceğim. Fotoğrafında şu kürk kısmı pufur pufur duruyor böyle. Yani böyle daha bir hoş duruyor. Ben bunu pek beğenemedim. Şimdi size fiyatını söyleyeceğim.
Ben 200 diyorum.
200 diyorsun.
Ben de bunun maksimum ederi 180 lira civarı.
180 lira diyorsun.
Aynen.
Merve Hanım bu 500 lira vardır.
Evet, Ahmet Bey tutturdu 540 lira.
Oha.
O da sırf başında yılbaşı yazdığı için muhtemelen. Çünkü hani kumaş belli, şey belli.
<laughs> Bu arada
Merve Hanım sizi dolandırmışlar, ben söyleyeyim.
ismi yırtmaçlı mini kadife kürkülü Noel elbisesi. Yani burası daha böyle bir...
Bu böyle gözükmüyor ki yani.
Evet, bu bambaşka.
Merve Hanım sizi dolandırmışlar. Yine geçmiş olsun.
Ama bence şu detayı gerçekten güzel bu arada. Yani güzel duruyor burası. Benim bayağı bir hoşuma gitti.
Alır mıydın sen?
Ben hiç beğenmedim. Oradan
Sen olsan alır mıydın? Gerçi sen niye alasın?
ben kendime böyle çok şey almam.
Ahmet Bey'e aldırtır.
Zaten üşüdüğüm için. Aynen Ahmet Bey'i alabiliriz. Orası çok açık olmaz bence çok saçma çünkü rüzgar girer sürekli. Üşürsünüz yani. Kabız falan olabilirsiniz yani Allah korusun.
Hani başka yerden rüzgar girmiyor, buradan giriyor.
Yani orası çok açık olduğu için oradan girer.
Tamam. Peki başlayalım Ahmet Bey. Kaç puan veriyorsunuz bu kıyafete?
Merve Hanım ben bu kıyafeti pek beğenmedim. Yalan söylemeyeyim. Ama taki her zamanki gibi çok güzel. Takınıza bayıldım. Ben bu kıyafete 10 üzerinden 4 veriyorum.
4. Bence 4 bu arada. Bence de 4.
2024'ün 4'ü.
Wow.
Ben bu kıyafete puanım, şimdi diğer kıyafetleri tam olarak bilmediğim için ortalama bir puan vererek 5 veriyorum. Daha güzel bir şey çıkabilir çünkü.
Benim puanım 10 üzeri 2 olacak. Çünkü bu soğukta bu giyilmez zaten çok kısa ve yan tarafı aşırı derece açık. Direkt rüzgar girer diye düşünüyorum.
Ama belki hani böyle yırtmaç seven kadınlar belki var.
Üşüsün o zaman.
Ben de bu kıyafete 4 puan verirdim. Görüntüsü ilk baktığın zaman böyle bir oha çok tatlı duruyor diyorsun ama sonradan bir kalitesini anlıyorsun.
Bir de fotoğrafta daha böyle koyu kırmızı, böyle karamsı.
Şimdi bu kıyafete Ahmet Bey 4 verdi, Özgür 5 verdi, Asi 2 verdi. Yani 3 diyebiliriz bence. Ortası. 4 de olabilir ama 3 verelim ya. Pahalı çünkü bence. Fiyatına göre pahalı yani. 500 lira. Asi Bey bir fotoğrafımı çekebilir misiniz rica etsem?
Şey çekiyormuş sadece Üstü çek. <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle çekecek şimdi. <gasps> Çok güzel gözüküyor bu arada. Ben kendimi böyle görmemiştim.
Bence
Bayağı güzel gözüküyor. Asi Bey bir de yandan çekelim. Üf, oğlum çok güzel lan. Bayağı güzel ya. Bu ne?
gerçekte sokakta biri görse der ki bu ne giymiş böyle üstüne jartiler, jartiyer mi, jarteler mi?
Ya kimse öyle bir şey demez.
Taktı ya <laughs> jartiyere. O zaman kıyafet için diyorum ki fotoğrafta çok güzel görünüyor ama çok da kaliteli değil. Kaliteli değil.
Ya bu arada elbise güzel. Sadece fiyatı biraz. Yani 200 liralıktı aslında bu elbise.
Evet, bence de.
O kadar.
Öpücük koyayım sonuna da.
Çirkin veya kötü değil o kadar.
Niye öpücük koyuyorsunuz Merve Hanım? Hayır, koymayın.
Koydum. O zaman bir sonraki kıyafete geçelim. Açın.
<gasps> Harika. Wow, buna da artık bir şey demezsin lütfen.
Bu ne? Bu ne?
Değil mi ya?
Şok.
Çok güzel.
Ay, Merve Hanım şok geçirdim. Bu ne böyle?
Bu ne Merve Hanım?
Elbise. Bu arada içi yok. İçini sen kendin karar veriyorsun.
Ha, anladım.
Dışı bu.
Ya o zaman içini biraz yanlış karar vermişsiniz.
Merve Hanım biraz dansöz vibe'ı verdi bana.
Şimdi yılbaşı şeyimiz ya, temamız ya, dışarısı malum eksi dereceler.
Evet. Asi Bey illa dışarıda takılmanıza gerek yok ya.
Yani illaki dışarıya
İlla bir kapalı, şu an biz kapalı alandayız mesela. Ay beni delirttiniz gerçekten. Sanki sokakta yaşıyorum <laughs> ben ya. Allah Allah.
Çünkü altına uzun bir şey giymemişsiniz, şey gibi duruyor.
Tam sen istersen giy.
Bir saniye konuşmama izin verin. Hayır ben giymem. Çünkü şey gibi duruyorsunuz. Ağa takılmış bir balık gibi duruyorsunuz.
Gerçekten şu anda mağaranıza gitmeniz gerekiyor.
Yani uzun bir şey giyseydi öyle o gözükmezdi yani.
Yani tabii içine ne giyilebilirdi?
Ya bir etek giyersin, bir elbise giyersin. İçine çok odaklanma, dışına bak yani. Dışındaki güzel mi değil mi?
Bence hiç güzel değil. Sadece boncuk hepsi. Ağ, balık ağı.
Şu an tasarımcılar ağlıyor böyle. <laughs> Kuduruyorlar böyle.
Ağlasınlar, kudursunlar.
Merve Hanım.
Ağlamışlar zaten espri.
Taki tasarım uzmanı olarak üstünüzdeki o minnacık şeyler var ya, onlara bayıldım. Çok hoş duruyorlar.
Evet. Ben de bayıldım bu arada.
Allah'tan Jandoran değil, yoksa bir yıl konuşurdu onu.
Ama Merve Hanım bunu çok güzel bir takiyle süslersek çok güzel olur.
Hangi takiyle?
Hemen getiriyorum.
Yine başladı kendi reklamını ya.
Ahmet Bey çok güzel taktınız.
Takamıyorum.
<laughs>
Takamıyorum Merve Hanım.
Ahmet Bey, sanki kızın kafasına vuruyormuş gibi davranıyorsunuz.
Neden bu kadar güzel taktınız?
Biraz nazik takın lütfen.
Özgür Hanım yardımcı olur musunuz lütfen?
Sen ne yapıyorsun? Tabii yardımcı olayım. Bunu da alayım. Evet.
Böyle daha iyi bence, evet.
Gerçekten kınıyorum sanata.
Kurdelelerin uyuması için şu renkte mesela saten bir elbise giymiş olsaydı tamam.
Özgür Hanım, sanata saygı yok. Sanata burada saygı yok, katılmıyorum.
Bu şekilde bir elbise olsaydı tamam.
Kesinlikle.
Ama hani mesela taşlı olsaydı yine tamam ama bu oldu mu sence?
Hayır, Candora kesinlikle çok güzeldi.
Bu ne? Hediye paketi gibi ya. Yılbaşı diye abarttınız siz de.
Evet, hediye paketi gibi, doğru söylüyor. Kendin tak bence, sana daha çok uyuyor.
Evet. Evet bakın üstünüze uyuyor. Harbiden uyuyor.
Tak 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 tak.
Vallahi uyudu ya. Çok beğendim ben mesela.
Merve Hanım, gerçekten ben neden buraya geldim bilmiyorum.
Şöyle bir saniye üstüm açılıyor.
Çok mutlu oluyorum şu an ben bunu takarken.
Özgür Secret'tan bir adet kurdele. Ay takılmıyor kafasına.
Geri dönüşümden bir adet durdu.
Şöyle gözlüğümüze takabiliriz.
Çok güzel durdu. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Saçına değil de gerçekten bak dur. Bak <laughs> gözlüğüne bayağı güzel oldu bu arada.
Bence gözlüğü siz hediye etmişsiniz de o hediye kurdeleyi açmadan
Takileri.
Merve Hanım, ben artık İtalya'ya geri dönmek istiyorum bu olaydan sonra.
takmış gibi. Siz İtalya'ya geri dönmeyin, direkt bir Amerika'ya geri dönün, Netflix dizisine falan böyle alırlar.
<laughs> Çok yakışmadı mı böyle? Bunu tarz şey yapsınlar.
Evet. Mesela Elite'nin yeni bölümlerinde falan.
Merve Hanım, ben daha fazla yorum yapmak istemiyorum.
Takileri gözlüğümüze takıyoruz.
Kesinlikle yanlış anlamayın Merve Hanım.
<laughs>
Üstüne gitmedim yani Netflix'e gitsin diye. Kariyeri açılsın. Jandora'dan yürüyemiyor bari.
Beğendiniz mi Ahmet Bey? Onu söyleyin.
Beğendim. 3 puan veriyorum. Lütfen geçelim. 3 puan. Hiç beğenmedim.
3 puan.
Çok kötü.
<laughs> 3 puan.
Hiç beğenmedim.
<laughs> Direkt yorum yapmadınız da.
Lütfen gidin. Tam ben yapmayacağım yorum.
Yapmayacak mısın yorum? Küstün mü <laughs> kameralara?
Mesela bu şu an elbise mi?
Bu bir elbise aslında, evet. Ya aslında bunun ben pantolon versiyonlarını çok görmüştüm. Elbise halinde görünce dedim ki okey bence. Ama ben bir tık bunun uzun olduğunu düşünüyorum.
O zaman bilmiyorum. Ben bunu bu şekilde 1 puan veriyorum.
<laughs> Hangi şekilde?
Yani altına giydiğin şey.
Kendisine mi?
Bu şekilde şu an gördüğüm haliyle 1 puan veriyorum.
Sadece buna oy verin ya. Sadece buna. Benim beğenmediğim bir kısım var. Bu ne tam olarak? Bu nasıl bir genişlik? Bu kimin omzu?
Bir de şey canlandı gözümde. Ben genellikle tarih dizilere, kaslara gidiyorum. Orada çelik zırhlar var.
Ya of, of.
Aynı onun gibi durmuş bir de.
Of ne gibi durmuş?
Çelik zırhlar.
Tamam.
Şöyle dönebilir misiniz bir de?
Yani büyük ihtimal dışarıda kavgaya denk gelirseniz kılıç mılıç, kılıç yok da yani job falan gelse darbe alamazsınız diye düşünüyorum.
Ne kadar komik.
Yani o konuda pozitifsiniz.
Sizce bu kıyafetin fiyatı ne kadardır?
Ben buna maksimum en fazla o da hani titre titre 100 lira veririm.
Titreye titreye 100 lira derken.
Evet, o da çok diye.
Ya bir şey söyleyeceğim. Vallahi, vallahi çok sinirlendim bak. Bak aşırı sinirlendiğim bir şey göstereceğim şimdi size. Hazır mısınız?
Ben 300 diyorum.
300 mü diyorsunuz?
Evet.
Siz Ahmet Bey?
900 diyorum.
900 mü?
Evet.
900 yuh Ahmet Bey ne?
Bu kıyafetin fiyatı 465 lira.
Ama bu kıyafet değil ki. Haksız mıyım Aslı Bey?
Kıyafet de değil, evet.
<laughs>
İsmini okuyorum. Kadın kristal taşlı file elbise, gece elbisesi, parti, yılbaşı parlak elbise. Ve şimdi size görselini göstereceğim. Böyle bir boy yok bak. Şu boyuna iyi bakın. İyi bakın. Dizimde bak. Dizimin. Hatta tam dizimde. Bu ne kanka?
Aa ne kadar güzelmiş.
Kanka bu ne?
Ama içindeki kıyafetler de çok güzel duruyor, o yüzden kafa karıştırdı.
Merve Hanım.
Ama yani boyu bu mu bunun?
Ama kesilebilir.
Keseceksem ben niye sana 465 lira veriyorum?
Merve Hanım. Oh olmuş, iyi olmuş Merve Hanım.
Evet, size biraz sinirlendi Ahmet Bey.
Yok ya, o kadar kötü değil.
Tamam özür dilerim. Bir daha taktırtmayacağım sana. Bence tamamen dolandırıcılık.
Aslında şey olabilirmiş, böyle parmaklarına falan geçirebilirmişsin.
Ama geçiremiyorsun. Bak şey de değil, esnek de değil ha. Kopar yani.
İşte o yüzden diyorum hani çelik zırh gibi duruyor.
Bu arada bir önceki kıyafet var ya, o elbise de o kadar kayıyor ki. Şu kadarcık bir eğilmeyle o kıyafet Pırt buraya geliyor. Onu da söyleyeyim almak isteyenler olursa diye. Peki bu kıyafette puan 1 mi dediniz?
Ya ben fikrimi değiştirdim. 1 olmasın, 10 olsun.
Oh.
10 mu? Oha, o nasıl bir değiştirme?
550.
Ben ikizler burcuyum da biraz şey oluyor bazen.
Oha.
Fikrim değişebiliyor.
Ne oluyor? Yani birbirine...
Birden 10'a çıkabiliyorum.
Siz Asi Bey.
Ben bunun kıyafet olduğunu da anlamadım daha doğrusu. Yani kıyafet de diyemiyorum çünkü kıyafet desem biraz zırh da olabilir, balık ağı da olabilir.
Tam zırh bu. Zırha göre. Asi Bey size giydirebilir miyim?
Hayır, ben bunu giyemem lütfen. Bu saygısızlığı yapamam ben. Kendime yakıştıramam.
Niye ben saygısız bir şerefsiz miyim burada?
Yok, bu kadın kıyafeti. Şimdi ben kadın kıyafet giyip kamera önüne çıksam
Hani zırhtı?
Kıyafet değil diyordun az önce.
Hani zırhtı?
kadın zırhı. Yani ben bunu giyip kamera önüne çıkarsam millet bana demediği kalmaz.
Niye tırnaklarınızda oje var ama?
Ama bu tırnaklarımdaki oje değil. Bunlar şey, desen. Ya sıkıştırmayın yeter artık. Puanımı verip gideceğim.
<laughs> Tamam, ver puanını.
10 üzerinden buna yine 2 veriyorum. Çünkü bir şey olduğunu anlamadım ben.
Secret git artık ya. Secret git. Ahmet Bey buyurun.
Merve Hanım, ben küstüm, 1 puan veriyorum.
<laughs>
O kadar dengesiz bir oylama ki 1, 2, 10.
O zaman ben de ortasını veriyorum. 3 diyorum. Tamamen bu yalandan kaynaklı olarak.
Ortası nasıl 3?
<laughs> Ama burada 5'e kadar verebiliyorum o yüzden.
Merve Hanım fotoğraf çekmedi.
Merve Hanım çok gülüyorsunuz.
Ha, Asi Bey lütfen bir fotoğrafımı çekebilir misiniz?
Çekeyim.
Oğlum çok güzel görünüyor. <laughs>
İşte fotoğraf dolandırıcılığı bu da Merve Hanım.
Elbise görseldekinden çok uzun geldi. 3 veriyorum. Bu kadar. Ama onun dışında güzel gözüküyor gerçekten.
Şey diyebilirsiniz, altına güzel kombinler giyilirse belki kullanılabilir.
O zaman bir sonraki kıyafetimize geçelim. Açın.
Bu ne?
Kıyafet tamamlanmamış gibiydi. Şuradan götüm gözüküyordu. O yüzden yani tam şuradan gördüğünüz üzere. O yüzden altına böyle bir pantolon giydik.
İyi ki de giymişsiniz pantolonu. Yoksa ben bu stüdyoyu terk edip gidecektim Merve Hanım. Ve dayanamazdım artık.
Merve Hanım 5 bölümdür gördüğüm aman tanrım yarabbim çok kötü. Gerçekten gözlerim kanadı yani. 5 bölümdür gördüğüm en kötüsü. Ben buna takı bile takmak istemiyorum. İtalya'ya da gitmek istiyorum bu arada. Söyleyeyim tekrardan.
Ama bak altını çıkartsam daha da korkarsınız.
<laughs> Hayır, bence korkmayız.
Çıkarma, hayır.
Abi o zaman bir saniye.
Hayır.
<laughs> Altında şort var bu arada. Yani kötü duruyor. Yani <laughs> burada çıkartmıyor.
Bence altındaki pantolonu çıkarsın diyenler.
Hayır, asla asla.
Bence ama bu kıyafetin özelliği bu. Gecelik gibi yani. Yılbaşı, anladın mı?
Ama şu an biz bir gecede değiliz.
Yılbaşı partisi.
Şu an biz bir videodayız. Bir programdayız.
Bu nasıl bir parti ya?
Ve yüz binlerce kişi izliyor şu an.
Ben bayıldım, bayıldım, muhteşem.
Özgür Hanım.
Ama pantolonu hiç olmamış.
Ben hiç beğenmedim.
Şapka da beraber mi?
Evet, şapka beraber.
Merve Hanım çok kro görünüyorsunuz şu anda. Çok kro.
Ayakkabıları gösterir misin kameraya bir de? Çat çat çat. Ben de diyorum acaba neyle geliyor buraya şu an?
Tipe bak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok kötü, aşırı kötü.
Gözüm kapalıyken hiç böyle bir şey hayal etmiyordum. Ve şoka girdim şu an yani.
Arkadaşlar ama bu kombinin bu şekilde giyilmediğini biliyoruz. Bence ben özel konuk olduğum için benim lafım dinlensin ve bu kıyafetin orijinalini görelim.
Özgür jüri hakkını kullandı. Hemen geliyorum.
Çok güzel olmuş. Bir de şöyle dönelim. Çok tatlı. Ben bunu yılbaşında giyerim.
Ama o kadar da beklemiyordum.
Ne beklemiyordun?
Yani kötü olacağını.
Kötü değil işte zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Kötü olsaydı Asi'nin suratında güller açmazdı bu arada. <laughs>
<laughs>
Muhtemelen çok hoşuna gitti yani. Beğendin, yalan söyleme Asi. Beğendin değil mi?
Beğendim ben.
Merve Hanım, gözlerim kanamıştı ama bunu görünce bugün onu çıkarttığınızı görünce bayıldım. Güzelmiş. Ama yine de küstüm size.
Bunu aldığım yer Turkuaz Kids diye bir yerdi, tamam mı? Başına Kids yazdığı için ben de şaşırdım. Dedim ki bu kıyafet çocuklar için mi yoksa yetişkinler için mi diye soru sormuştum onlara. Bunlar yetişkinler için demişlerdi. İsmi de Noel Mom Christmas Kadife Elbise Kırmızı. Size fotoğrafını göstermek istemiştim fakat
Noel Mamma.
Ne kadar komik.
size şimdi fotoğrafını göstermek istemiştim ama böyle bir yer yok artık.
Oy kapanmış.
Kapanmış mı?
Evet.
Asi kapatmış olabilir bu arada.
Bence çok...
Asi az önce aşağı indiğinde hackledi herhalde bir.
<laughs>
Çok şaşırdım ya. Değerlendiremiyorsun da. Sizce bu kıyafet ne kadardır? <laughs> Herkes
Kıyafet.
Yani az önceki düz kadife elbise 500 ise bu da 1000'dir diye düşünüyorum. Çünkü daha çok uğraş var en azından.
Şimdi gerçekten şurası güzel bence bu arada.
Mesela bundaki yünleri ilk giydiğiniz kıyafete koysaydı daha iyi dururdu.
Sence ne kadar?
Merve Hanım, bu 1500 lira var.
Ben söyleyeyim en fazla 500 lira. En fazla o da.
Kıyafet 800 lira arkadaşlar. Ve değerlendiremiyoruz. Ama yine de siz kaç puan verirdiniz? Asi Bey'le başlayalım bu sefer.
Ben 3 veriyorum.
3 mü gerçekten?
Evet.
Gerçekten bak.
Yani evet 1 de olabilirdi.
Bir de <laughs> olabilirdi.
Tamam 1 vereyim.
3 ona göre 5 falan ediyor, anladın mı?
Aynen aynen. 5 falan yani.
Sana göre.
Bana göre o zaman bu en fazla 1,5 ya da 2 olabilir.
Öf.
Her yorumlarda istiyor beni.
Bütün ortalamayı düşürüyorsun sürekli.
Ben bunu almam.
Özgür Hanım.
Sen bu kızın giydiği kıyafeti güzel değil mi diyorsun? Ben 8 veriyorum.
Oha o.
Şimdi bizim Özgür Secret olarak böyle bir zaten serimiz var. Üzerinde gördüğünüz kıyafetlerin benzerlerini zaten biz üretiyoruz melekli haliyle. O yüzden bizim serimize de benzediği için ben buna 10 puan veriyorum.
Aa.
Kendi markasını yine reklam yapan bir.
Asi Bey siz de marka açın artık da siz de reklam yapın ya.
Ben neyi reklam yapacağım? Ben bir geri dönüşümcüyüm. Neyi yapayım?
Geri dönüşümün reklamını.
Mesela onlar hayvan öldürmüşler yünleri.
Ne alaka ya?
Hayır. Ben vejetaryenim, asla böyle bir şey hayır.
<laughs> Ahmet Bey buyurun.
Merve Hanım, öncelikle gözlerim kanamıştı o pantolonu gördüğümde ama çıkarttığınızda gerçekten çok beğendim. Bu kıyafeti ben gerçekten çok beğendiğim için 5 puan veriyorum.
Yani 10 veriyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim. O halde bir sonraki kıyafetimize geçelim. Ay!
Açın.
Wow, çok güzel. Tam kış kıyafeti işte. Yılbaşı kıyafeti böyle olması lazım bence.
Ben niye beğenemedim ya?
Mükemmel.
Merve Hanım bir tık uzun olmuş sanki ya.
Bence de. Bu kıyafetin en büyük problemi uzunluğu yani. Böyle gözükmüyor. Kesinlikle fotoğrafında boyu bu değil yani. Boyu böyle bir boyu olması lazım bunun. Mesela kolumla mesela şunun birleşmesi gerekiyor, anladın mı? Bak dur göstereyim. Ha, şunların şöyle birleşmesi gerekiyor bence.
Katılmıyorum size burada.
Sadece şu önündeki yakayı anlam veremedim ya. Biraz enteresan durmuş. Şöyle. Biraz enteresan.
Şapkasını çıkarın bakayım bir.
Böyle daha iyi duruyor sanki.
Evet, böyle daha iyi duruyor.
Evet Merve Hanım.
Tam dönebilir miyiz? Evet, bence böyle daha tatlı. Hatta aynı bu bileğindekiler gibi botlar falan oluyor. Onunla da güzel olur.
Değil mi? Hani şöyle.
Evet, aksesuarınız var mıydı? Takiniz var mıydı?
Peki.
Taki taki.
Takisi kalmadı herhalde.
Allah'ım bana öyle bir sabır ver ki.
Merve Hanım, buna çok güzel bir takim var. Ama size küstüğüm için takmak istemiyorum. Gönlümü almanız lazım.
Bir sonrakinde ben gönlünüzü alacağım.
Nasıl alacaksınız?
Alacağım. Siz takın takınızı. Küsmeyin.
Gördüğünüz üzere Candora'nın en sevdiğim koleksiyonundandır. Çok kaliteli bir üründür.
Ne alaka şu an? Bembeyaz kıyafetin üzerine pembe kolye.
Oha.
Mor falan taksaydım böyle.
Bu da hakaret gibi Ahmet Bey.
<laughs> Tamam daha üzmeyin.
Ben çıkıyorum.
<laughs> Üzmeyin.
Merve Hanım kendinize iyi bakın.
Ama oldu mu şu an?
Ben gidiyorum artık. Programı terk ediyorum.
Küsecekseniz oynamayın lütfen.
Oo.
Ahmet Bey <laughs> gitmeyin. Tamam bir daha yapmayacağız.
İstemiyorum Merve Hanım. Hayır ya.
Tamam bir daha çok çok seveceğiz takılarınızı.
Ben İtalya'ya gideceğim Merve Hanım.
Tamam.
Merve Hanım çok güzel değil mi?
Çok güzel, çok beğendim.
Mamma mia. İtalya'da yok yani.
Mamma Mia. Mamma Mia. İtalya'da yok. Çok beğendim.
Lütfen, lütfen.
Ömrümün sonuna kadar bunu takacağım Ahmet Bey. Çok teşekkür ederim.
Gına geldi ya İtalya'dan.
Çok teşekkür ederim.
Ben reklamını yapacağım diye iğrenç iğrenç şeyler takıp duruyor.
Allah'ım.
Merve Hanım, ağlayacağım şimdi lütfen.
<laughs> Ağlayacağım şimdi.
Çok kaliteli. Candora, neden böyle yapıyorsunuz? Özgür Hanım.
Bak şey olabilirdi, az önceki ilk başta takmaya çalıştığım beyaz kurdeleler vardı ya, onlar belki şimdi uyardı. Bir de kıyafetleri zaten bilmediği için hepimiz gibi aynı anda görüyoruz, bilemezdi, üzülme. Takilerin güzel.
İzafe ediyorum, gitmeyeceğim.
Bu arada kıyafete geri dönecek olursam, kıyafet arkadaşlar tamamen iç gösteriyor. Yani bunun içine bir astar giymeniz gerekiyor. Benim içimde siyah bir astar var. Ona rağmen içinizdeki astarın da dümdüz olması lazım. Mesela kat kat gözüküyor. Şunu indireyim. Hani böyle kat kat böyle çok ince bir.
Body gibi.
Bakalım.
Yani Asi Bey diyor ya işte şey.
Bu ne?
Body gibi.
Çok kalitesiz gerçekten.
Çok güzel.
Orada kaliteli olan tek bir şey var.
Masaj yapıyor Asya.
Yok, dokusuna bakıyorum.
Burada kaliteli tek bir şey var. O da Candora takidir.
Ne yapıyorsun?
Kötü bence.
O kadar inceleyip inceleyip kötü demesi beni çıldırtıyor gerçekten.
Bu kıyafette benim tek sevdiğim şey bu kolları oldu ya. Ama ya çok kalitesiz.
Ya önü falan biraz enteresan.
Aynen. Hani bağcık, anladın mı? Ayakkabı bağcığı, Converse bağcığı.
Ha, o bağcık önü için mi? Ben şapkasını zannettim Merve.
Ha yok, önünü kapatmak için siz seversiniz.
Ha, o zaman çok yararlıymış.
Merve Hanım bunu nerede giyeceksiniz?
Öyle güzelmiş, evet.
Bunu nerede giyeceksin bilmiyorum ki.
Mesela kartopu oynamaya çıksa karın içinde kaybolur.
Ama bilmiyorum ya, bu elbise bir olmadı yani. Bir şeyi bir Bir olmamış yani.
Bence güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim annem de böyle. Anne diyorum bu kıyafet güzel mi? Sadece boyuna bakıyor. Boyu uzunsa güzel, boyu kısaysa beğenmiyor. Kötü. Aynı Asi de annem gibi.
Anneniz çok iyi bir kadınmış.
Bununla aynı mı sizce üstümdeki? Özellikle şu bölgesi.
Ya beline şu, bak neden biliyor musun? Beline falan böyle şop yapıyorlar. Sanki böyle vücuda tam oturan bir şeymiş gibi duruyor.
Evet.
Anladın mı?
Kadının önü böyle duruyor.
Yani orada gözüktüğü gibi durmaması çok normal. Ben 700 TL diyorum.
Fiyatını tahmin edelim.
700.
Merve Hanım bu 10 lira bile etmez.
Ben çok beğendim özellikle boyunu falan. Bir de yünlü, çok üşümezsiniz. Yani ben 1000 lira diyorum.
Üşümezsiniz.
Aynen 1000 lira diyorum.
Bu kıyafetin fiyatı tamı tamına 850 TL. Özgür Hanım'la başlayalım bu sefer. Kaç puan veriyorsunuz Özgür Hanım?
Yani 3 puan 10 üzerinden.
Nasıl 3 puan ya? Çok güzel bence bu kıyafet. Ben yorumu vereyim. Ben boyunu çok beğendim.
Yorum verin, evet.
Boyu tam olması gereken bir boyda. Kapşonu da güzel. Mesela yağmur yağar, kar yağar. Onu da korunmak için işte kafanıza geçirirsiniz, saçınız ıslanmaz. Çok iyi. Ben 10 üzeri 8 veriyorum.
Saçı ıslanmaz mı? Ondan yağmur damlaları her şey emilir bu arada yani. O koruyan bir şapka değil.
Ama en azından saçına gez.
Süslük.
Direkt gelip yağmur saçına değmez.
Ahmet Bey buyurun.
Merve Hanım böyle kıyafetler İtalya'da hiç görmedim. Çok kalitesiz. Özellikle boyu da çok kötü. Hiç beğenmedim. 1 puan.
1 puan.
Evet 1 puan. 0 varsa 0 puan.
Bir de değil ya bence. <laughs>
Çok kötü ya.
O zaman hepinizin ortası 4 veriyorum. Aşırı ince, inanılmaz iç gösteriyor. İçine bir adet astar gerekli. Boyu 1.65 olduğum halde çok uzun geldi. Fotoğrafımızı çekelim Asi Bey.
Çekeyim ben hemen. Güzel poz verin. Tam bir melek gibisiniz.
Ya bu arada fotoğraf gerçekten güzel gözüküyor. O halde bir sonraki kıyafetimize geçebiliriz. Açın.
Oy.
Çok tatlı.
Merve Hanım.
Kırmızı başlıklı kız gibi.
Evet, gerçekten kırmızı başlıklı kız gibi oldum ama
Merve Hanım gördüğüm en güzel Noel anne olmuşsunuz.
evet, Noel anne oldum.
Aa, Noel anne kombini evet.
Şimdi size hediyelerimi vereceğim. Noel hediyeleri.
Ne hediyesi? PlayStation 5 mi var yoksa bana?
Evet, PlayStation 5. Asiye bir PlayStation 5.
iPhone 15.
Wow.
Özgür'e bir pembe Jeep.
Pembeciğim.
Oo!
Ahmet'e bir fabrika. <laughs> Şimdi gerçek hediyelerinizi veriyorum. Bu siz hep acıktığınız için <laughs> size bunu
<laughs> Ne oğlum? Çubuk kraker hediye mi olur?
Şimdi 40.
Kraker.
Özgür Hanım, bu da sizin her şeyden çok sıkıldığınız için sıkıldığınız anlarda çekirdek çitlemeniz <laughs> için.
Çok yerinde, üzerinde de kombin.
Evet.
Hepsi de kırmızı.
Hepsi de kırmızı.
Ahmet Bey, bu da size Candora'ya çalabileceğiniz bir fikir.
Aa. Merve Hanım çok duygulandım gerçekten. Ay gözüm.
Umarım beni affetmişsinizdir.
Teşekkür ederim. Sizi affettim Merve Hanım. Teşekkür ederim.
Bizi affettiniz mi?
Sizi affetmedim Asi Bey. <laughs> Mağaranıza dönün çabuk. Merve Hanım benim çikolatam yok mu?
Tatlı yiyin, tatlı konuşalım diye de Asi Bey size bu kadar. Özgür Hanım da.
Teşekkürler, ben böyle mutluyum.
Programını çok seviyorum.
Bu da benim.
Teşekkürler Merve Hanım.
Evet, tatlı yiyip tatlı konuşalım. Ahmet Bey, ne düşünüyorsunuz kıyafet hakkında?
Merve Hanım, görsel olarak çok güzel. Bayıldım, size de çok yakışmış ama çok kalitesiz görünüyor. O yüzden çok az puan vereceğim buna. 4 puan.
Okay.
Asi Bey?
Ben çok beğendim. Çok güzel durmuş. Çünkü tatlı yedim ya, o yüzden tatlı konuşuyorum. Bu pelerinize de çok bayıldım. O da çok güzel. Boyunu bir tık beğenmedim gibi ama tatlı yediğim için beğendim.
Altımda şort var. <laughs>
Yani yakışmış bir de yılbaşı tam teması olmuşsunuz.
Teşekkür ederim. Özgür Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani tamamen Noel kız kombini yani. Daha ne olabilir ki? Bu olabilirdi zaten.
Peki en başından bu zamana kadar hangi kıyafet sizin için en iyisiydi?
Benim de Özgür Hanım'la Ahmet Bey'in beğendiği ne kadar kıyafeti varsa hepsini beğenmedim. Evet, mükemmel. Özellikle o beyaz kıyafet favorimdi benim.
Asi Bey, gerçekten bu kadar kötü Türkçe kullanan bir insan görmemiştim. Türkçeyi katlettiniz yani.
Siz de sanki çok iyi konuşuyorsunuz.
Ben elimden.
Ama en çok beğendiğim o pantolonla giydiğin var ya.
Hı hı. Ahmet Bey, sizinki neydi? En beğendiği.
Merve Hanım, ben bu bölümde fazla beğenemedim kıyafetleri. Çok öyle wow dediğim olmadı. Ama hani kaliteyi çıkartırsak bu kıyafet en güzeli gibi sanki. Çünkü cuk oturmuş üstünüze. Mamma mia diyebilirim birazcık.
Türkiye'de genel olarak güzel bir yılbaşı kıyafeti yok. Kostüm olarak yok. Olanların çoğu da fantazi kıyafetine kaydığı için ben beğenmedim çoğu kıyafeti. Ama genel olarak baktığımda hani buna kötü der misin demem ama fantazi kıyafeti derim yani. Peki sizce bu kıyafet ne kadardır? Sizce Özgür Hanım?
Bence bu kıyafet içerisinde 4 parça ürün olduğu için bence 1000 liradır veya 1200 de olabilir.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum Merve Hanım. 1300, 1500, 1000 hani o aralıkta olabilir.
Bu arada ben bu kıyafeti 1260 liraya almışım. Gerçekten Özgür Hanım bildi.
Ben hepsinde yaklaştım fark ettiyseniz. Yani aşağı yukarı tutturdum.
İşine hakim.
Ve bir şey göstereceğim. Mesela buradaki kadar kaliteli durmuyor üstümdeki, fark ettiyseniz.
Aa, burada.
Evet.
Bana şey gibi geldi, hani bu fotoğrafı örnek alarak buna benzer bir şey yapmışlar gibi geldi. Asi Bey, bu kıyafete puanınız kaç?
Bu kıyafete puanım 10 üzeri 6 diyorum.
Benim bu kıyafete puanım 10 üzerinden 7.
Çok güzel, çok yakıştı. Kalite çok kötü. Sevmem. Sevmem. 5 puan veriyorum.
5 puan.
Evet.
O zaman ortalaması 3 veriyorum. <laughs> Fotoğraftakine benzer yapılmaya çalışılmış ama çok da iyi değil. Mesela böyle güzel yorumlar yapıyorlar falan filan ya. Ona çok fazla umursamıyorum da hani böyle fotoğraf. Benim için fotoğraf çok önemli. O yüzden Asi Bey, bir fotoğrafımı çekebilir misiniz? Güzel, tamam. <laughs> Öyleyse bu da son kombinimizdi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve jüri üyelerime çok teşekkür ederim. Hepinize mutlu bir sene diliyorum. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum atmayı unutma.
Ik ben Tommy. Samen met Mickey heb ik dit liedje gemaakt.
Ik ben Tommy. Ik hou van feestjes. We gaan naar de speeltuin. Kom je buiten spelen? Ik ben Tommy. Ik hou van feestjes. We gaan naar de speeltuin. Kom je buiten
Götüm açıldı.